Selam dostlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bu videomda birçoğunuzun bildiğini düşündüğüm iki hayatta kalma oyunundan bahsedeceğim. HumanitZ ve Project Zomboid. İki oyun hala erken erişimde. Project Zomboid iki bin on üçten beri erken erişimde ve Indie Stone ekibi tarafından sürekli olarak geliştirilirken HumanitZ ise iki bin yirmi üç yılında erken erişime girdi ve UDubs Studios tarafından geliştiriliyor. Project Zomboid bin dokuz yüz doksan üç yılında bir zombi kıyametinin vurduğu kurgusal Knox County kentinde geçerken HumanitZ ise bizi Zek adı verilen zombilerin dünyayı ele geçirdiği ve insanlığın neredeyse yok olduğu kıyamet sonrası bir geleceğe götürüyor. Bundan yaklaşık bir yıl kadar önce HumanitZ hakkında Steam'de demosunu oynayarak kısa bir video yapmıştım. Ama dürüst olmam gerekirse o zamanlar bu oyunu pek de öyle ciddiye almamıştım. Ancak oyunda çok büyük değişiklikler oldu ve şimdi hayatta kalma oyunlarının devlerinden biri olan Project Zomboid ile rekabet edip edemeyeceğini görmek için oyunu satın aldım. Bu yüzden daha yapılandırılmış bir yaklaşım benimsemek için her iki oyunu da önemli kategorilerde inceleyeceğim. Oynanış, grafikler, ses ve atmosfer ile uzun vadeli motivasyon. HumanitZ, Project Zomboid'de sevdiğimiz şeylerin çoğunu sunduğunu iddia ediyor. Peki gerçekten bu seviyeye ulaşabiliyor mu? Her iki oyunda karşılaştırdım ve birkaç sürprizle karşılaştığımı söyleyebilirim. Ama videomuza başlamadan önce her zamanki gibi videomu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı ve bu iki oyun arasındaki farklar hakkındaki fikirlerini, düşüncelerini yorumlara yazmayı unutma.
Son Savaşçı.
HumanitZ'de karakter oluşturma, cinsiyet, yüz, saç modeli ve kıyafet gibi temel özelliklerin seçilmesiyle başlıyor. Karakterini görsel olarak istediğin gibi özelleştirebilirsin. Ancak asıl önemli kısım bir meslek seçmek. Her meslek sana özel avantajlar sunuyor. İster araçları daha hızlı tamir edebilen bir tamirci, ister balık tutma konusunda daha başarılı olan bir balıkçı olarak başla, meslekler hayatta kalma stratejini doğrudan etkiliyor. Örneğin silah ustasını seçersen silah tamirinde yüzde elli daha etkili olursun ve bu zombilere karşı savaşırken hayatta kalman için çok önemli olabilir. Buna karşılık Project Zomboid yalnızca bir meslek seçmekle kalmayıp aynı zamanda çeşitli olumlu ve olumsuz özellikleri birleştirebileceğin çok daha derin bir sistem sunuyor. Karakterine şanssız, çelimsiz ya da uykusuzluk gibi ek zayıflıklar eklemeyi seçebilir ve karşılığında hız veya daha iyi savaş becerileri gibi yararlı yetenekler için ekstra puan alabilirsin. Bu sistem hayatta kalma tarzını daha detaylı bir şekilde özelleştirmeni sağlıyor. Ancak oyunu aynı zamanda daha zorlu ve stratejik olarak daha karmaşık hale getiriyor. HumanitZ daha erişilebilir ve hızlıca anlaşılabilen avantajlara odaklanırken Project Zomboid ise zorlu hayatta kalma oyuncularına deneme ve strateji için bolca alan sunan derin ve taktiksel bir özelleştirme sistemi sağlıyor.
Project Zomboid'in oynanışıyla başlayalım. HumanitZ ile adil bir karşılaştırma yapabilmek için tabii ki de oyunu modlar olmadan temel versiyonda değerlendireceğim. Project Zomboid inanılmaz derecede derin bir hayatta kalma deneyimi sunuyor. Yiyecek bulman, hastalıklardan kaçınman, kaynak toplaman ve zombilere karşı kendini savunman gerekiyor. Her hata senin sonun olabilir. Project Zomboid'u bu kadar özel kılan şey oynanıştaki birçok detay. Karmaşık bir işçilik sistemi var. Kendi üslerini inşa edebiliyor ve hatta tarımla hayatta kalmanı sürdürebiliyorsun. Savaşlar yavaş ve taktikseldir. Çevrene sürekli dikkat etmek zorundasın. İzometrik görünüm ve gerçekçi hayatta kalma sistemi sayesinde verdiğin her karar anlamlı hissettiriyor. Bir sonraki zombi sürüsünün ne zaman geleceğini asla bilemiyorsun. Bir diğer önemli nokta ise Project Zomboid'de şu anda önceden belirlenmiş görevler ve misyonlar yok. Her şey tamamen hayatta kalmaya odaklı ve bu da oyunu kısmen acımasız derecede heyecanlı kılıyor. Bununla birlikte geliştirme ekibi gelecekteki güncellemelerde oyuna N P C'ler ve görevler eklemeyi tabii ki de planlıyor. Bu da oyun deneyimini tahmini daha da derinleştirip zenginleştirecek. HumanitZ'de her şey Zeklerin dünyayı ele geçirdiği bir post-apokaliptik dünyada hayatta kalmak üzerine kurulu. Zamanının çoğunu kaynak toplayarak, binaları yağmalayarak, avlanarak ve balık tutarak hayatta kalmaya çalışmakla geçireceksin. Oyunda Project Zomboid'de olduğu gibi araç bulup kullanabiliyorsun. Ancak benzin ve araç onarımını sürekli takip etmen gerekecek. Aksi takdirde yolda kalabilirsin. Dövüşler hızlı ve aksiyon dolu. Ancak cephane sınırlı olduğundan oyun çoğu zaman taktiksel bir hale gelebiliyor. Yay ve arbalet ise bu konuda ideal. Çünkü attığın okları geri toplayabiliyorsun. HumanitZ'deki hayatta kalmanı bir dizi gösterge aracılığıyla izleyen basit ve anlaşılır bir sistem bulunuyor. Project Zomboid'deki gibi karmaşık modle sisteminin aksine bu sistem daha sade bir yapıya sahip. Göz önünde bulundurman gereken birkaç önemli değer var. Sağlık, açlık, susuzluk ve enerji. Bu değerler karakterinin durumunu doğrudan anlamana yardımcı oluyor. Örneğin sağlık göstergesi ne kadar iyi durumda olduğunu gösterirken açlık ve susuzluk göstergesi düzenli olarak yemek yiyip içmeni hatırlatıyor. Enerji göstergesi ise fazla ağırlığın olunca veya çok fazla çabalayıp yorulursan bu değer azalıyor. Ayrıca karakterinin vücut sıcaklığını izleyen bir termometre simgesi de var ve bu da hayatta kalma mücadelesinde soğuk algınlığını önlemek için önemli bir faktör. HumanitZ'de zanaatkarlık sistemi erişilebilir ve çok yönlüdür. Oyuncular hayatta kalmak için gerekli olan alet ve silahları tezgahlarda üretebilir.
Ahşap, metal ve kumaş gibi kaynaklar üs inşa etmeye, savaşmaya ve günlük hayatta kalmaya yardımcı olacak eşyalara dönüştürülebilir. Sistem basit ve hızlı işçiliği destekliyor. Dinamik bir hayatta kalma oyunun ihtiyaçlarına iyi uyum sağlıyor. Oyunda N P C'ler de bulunuyor. Bu N P C'lerle ticaret yapabilir ve onlardan çeşitli görevler alabilirsin. Ayrıca dikkatli olmazsan sana saldıracak düşman N P C'lerle de karşılaşabilirsin. Bu durum oyuna ekstra bir gerilim katmanı ekliyor. Bazı köşeleri pürüzlü, örneğin zaman zaman zorlaşan nişan alma mekanikleri gibi hatalar olsa da HumanitZ, keşif ve savaş arasında denge arayan hayatta kalma oyunları hayranları için sağlam bir temel sunuyor. İlerledikçe kilit açma ya da silahları daha verimli kullanma gibi yeni yetenekler açarak hayatta kalma tarzını geliştirebilirsin. İlk başta oyun biraz grind, yani tekrarlı işler hissi verse de özellikle arkadaşlarınla birlikte zevk sürülerine karşı savaştığın çok oyunculu modda keşif ve optimizasyon için bolca alan sunuyor. Her iki oyunda yoğun bir hayatta kalma hissi oluşturuyor ancak odak noktaları farklı. Project Zomboid stratejik bir meydan okuma ve karmaşık mekanikler arayan hardcore hayatta kalma hayranlarını hedefliyor. HumanitZ ise görevleri ve dinamik bir dünyayı keşfetmeyi seven oyuncular için daha erişilebilir ama çok yönlü bir hayatta kalma deneyimi sunuyor. Her iki durumda da oynanış merkezi bir faktör olmaya devam ediyor. Project Zomboid'in derin taktiklerini mi yoksa HumanitZ'nin daha dinamik ve görsel deneyimini mi tercih edeceğin tamamen şahsi oyun tarzına bağlı. Project Zomboid basit görünse de oyunun karanlık ve baskıcı atmosferine mükemmel bir şekilde uyan izometrik piksel tekniğini kullanıyor. İzometrik kamera açısı çoğunlukla sabit olup yalnızca kolay yakınlaştırma ve uzaklaştırmaya olanak tanıyor. Bu da hapsolma ve izolasyon hissini kaybetmeden belirli bir esneklik sağlıyor. Koyu renk paleti ve sınırlı görüş alanı sürekli bir gerilim sağlıyor. Ayrıntılı efektler olmadan bile Project Zomboid hayatta kalmayı daha da yoğun hale getiren baskıcı bir kıyamet atmosferi oluşturuyor. HumanitZ ise dinamik kamera hareketi sağlayan Unreal Engine beş ile modern üç D grafikler kullanıyor. Oyuncular görsel olarak oldukça etkileyici olan ışık ile gölge efektlerini öne çıkaran kamerayı serbestçe yakınlaştırabilir ve döndürebilir. Ancak bu esnek kamera perspektifinin de zorlukları var. Uzaklaştırma yapıldığında zombiler genellikle duvarların veya evlerin arkasında görünür hale geliyor ve bu da tehlikeli durumları basitleştiriyor.
Kamera hareketi zaman zaman biraz sıkıntı yapabiliyor ama zamanla alışıyorsun. Genel olarak üç D grafikler canlı bir atmosfer oluşturuyor. Özellikle meşalelerin ya da kamp ateşlerinin etkileyici bir aydınlatma sağladığı gecelerde bu atmosfer daha da etkileyici hale geliyor. Genel olarak Project Zomboid baskıcı atmosferi ve izolasyon hissini güçlendiren basit ama oldukça etkili bir performans sunuyor. Sınırlı görüş açısı ve basit grafiklerle hayatta kalma yönünü yoğun bir şekilde deneyimlemek isteyen burada tam anlamıyla aradığını bulacak. Öte yandan HumanitZ, dinamik bir kamera ve oyunu daha erişilebilir ve canlı kılan modern grafiklerle sürükleyici bir üç D dünya sunuyor. Her iki yaklaşım da tercih ettiğin hayatta kalma deneyimine göre basit ya da ayrıntılı atmosfere mükemmel bir şekilde katkıda bulunuyor. Project Zomboid ve HumanitZ hayatta kalma oyunları sevenlere farklı şekillerde hitap ediyor. Ancak her ikisinin de güçlü yönleri var. Project Zomboid derin ve taktiksel oynanışıyla hardcore hayatta kalma oyuncularının takdir ettiği acımasız zorluğuyla öne çıkıyor. Buradaki uzun vadeli motivasyon, permadeath ve belirlenmiş görevler olmadan yönlendirilen, sürekli değişen hayatta kalma hissinden geliyor. Öte yandan HumanitZ başından itibaren çeşitlilik sağlayan N P C görevleri de dahil olmak üzere şaşırtıcı derecede kapsamlı bir yapıya sahip dinamik bir üç D dünya sunuyor. Çiftçilik ve hayvancılığa erişim, özellikle görevleri ve ilerlemeyi seven oyuncular için ek uzun vadeli motivasyon sağlıyor. HumanitZ'nin belki de en büyük sürprizi bu. Oyun sadece bir yıl içinde N P C'ler, görevler ve çiftçilik gibi Project Zomboid topluluğunun hala beklediği içerikleri oyuna dahil etti. Project Zomboid'deki N P C'lerin Build kırk üç gibi gelecekteki güncellemelere kadar beklenmesine rağmen HumanitZ bu özelliklere zaten sahip ve üstelik bu özellikler sürekli olarak daha da geliştiriliyor. HumanitZ geliştiricilerin ilerleme hızı oyunun geleceği için büyük bir potansiyele işaret ediyor. Ayrıca daha kapsamlı ve çeşitli bir hale gelebileceğini de gösteriyor. Sonuçta her iki oyunda erken erişim aşamasında, bu da gelişmeye ve büyümeye devam edecekleri anlamına geliyor. Beni buraya kadar izlediğin için sana teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı için videomu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı ve bu iki muhteşem oyundan hangi hayatta kalma tarzı sana cazip geliyor cevabını da yorumlara yazmayı unutma. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hayatta kalmaya devam et.
Son savaşçı.